Hazırladığı koleksiyonlarla hazır giyim sektörüne farklı bir tarz kazandıran iş insanı Ahmet Faruk Gülşen, kurduğu Sifu markasıyla uluslararası bir marka olmayı hedefliyor. Biz de firmayı ziyaret ederek koleksiyonları hakkında bilgiler aldık.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında başlayan tekstil sektöründeki yolculuğunu ülkemizin önde gelen tekstil kuruluşlarında tecrübeler edinerek sürdüren Ahmet Faruk Gülşen, daha sonra kendi fikirleri ve kalite anlayışıyla pekiştirdiği bu deneyimle iki bin beş yılında Gülşen Tekstil'i, iki bin on sekiz yılında Sifu Tekstil'i kurmuş. Bugün tekstildeki yolculuğuna Sifu markasıyla devam eden ve hazırladığı koleksiyonlarla sektöre farklı bir tarz kazandıran Ahmet Faruk Gülşen'le İstanbul'daki ofisinde bir araya geldik. Gülşen'le söyleşimize Sifu Tekstil'i yakından tanıyarak başlıyoruz.
Yapmış olduğumuz iş A'dan Z'ye aslında triko. E, lakin tarz olarak e, fashion bir grup. Farklılığımız da buradan geliyor. Ee, insanların dokuma kumaşında, örme kumaşında denemeye çalıştığı bir tarzı biz trikoda yapıyoruz ki bunu bizim bildiğimiz kadarıyla ülkemizde yapan yok. Varsa da biz henüz ulaşamadık, henüz tanışamadık. Çünkü yaklaşık kırk yıldır bu işi yapıyorum. Neredeyse e, hem eski hem yeni nesil trikocuların tamamına yakınını tanırım.
Tarzıyla sektördeki farklılığını ortaya koyan Sifu Tekstil, bir dünya markası olma hedefiyle yola çıkmış.
Klasik kaza herkes yapıyor. Tamam, belki bunun sürümü fazla, adetsel olarak ihtiyacı, talebi fazla ama ilk baştaki hedefimiz dünyada bilinir bir marka olabilmekti. Şimdi bu markayı olabilmek için normal yoldan yürüdüğümüzde çok uzun yıllar gerekecek, çok büyük sermayeler gerekecekti. Bizim de bu kadar sermayemiz yok. Olsun istiyoruz ama sonuç itibariyle önümüzdeki rakipleri değerlendirdiğimizde hem ülkemizde hem dünya çapında çok büyük markalar var. Ee, o zaman dedik bir farklılık oluşturmamız lazım ki aradan sıyrılabilelim. Bu farklılığı da giyim şeklindeki değişiklikle e, bulabileceğimizi düşündük. Bu arada koleksiyonu kendim hazırlıyorum. Kendim dokunmasından dikimine kadar kendim yapıyorum. Kendim neticelendiriyorum. Eleştirimi kendim yapıyorum.
Ahmet Faruk Gülşen'le kendi hazırladığı bu koleksiyonların ana ürün gamlarından bazılarına yakından göz atıyoruz.
Ana kalemimiz dediğimiz ürün gamlarından bir örnek bu.
Ham iplikten yola çıkıyoruz. Şimdi şurada siz görüyorsunuz, izleyiciler ne kadar görür bilemiyorum. Ee, burada ayrı bir makine kalınlığı var. Farklı bir iplik var. Burada ayrı bir iplik kalitesi ve farklı bir makine kalınlığı var. Ee, biz ikisinden bir kombinasyon oluşturup aynı renk tonunu verip şöyle bir e, fashion ürün çıkartıyoruz.
Güzel. Evet. Peki, evet, güzel.
Tabii bunları çıkartmak için de ben kendim sabahlara kadar uğraşıyorum. Kesiyorum, biçiyorum, dikiyorum. Olmadı diyorum, bir daha olmadı, bir daha, en son evet tamam benim istediğim şey bu diyorum. Bu şekilde hareket ediyoruz. Klasik hepimizin giyebileceği, her yaş grubunun giyebileceği ürünler. Ama bizim yol almak için uğraştığımız, markamızı, firmamızı bir yere taşıyacak olan, bilinirliğimizi artıran, demin göstermiş olduğum ürün. Burada fantezi farklı bir e, bükümlü iplik, altında farklı bir iplik. İkisini birleştirerek şöyle bir
Ürün daha yapmışlar.
e, ürün çıkartıyoruz. E, bunlar aynı anda hem erkek hem bayan giyebiliyor ürünleri.
Evet.
Şu şekilde. E, ikili kombinasyonlarımız var. Aynı ürünü birini erkek, birini bayan versiyonu olarak. Yine unisex dediğimiz gruplar hem bayan hem erkek giyebilmesi için. Hem erkek hem bayan. Ama şöyle kalite olarak baktığınızda e, en üst segmentte kalite kullanıyoruz.
Firma, halen devam etmekte olan siparişe dayalı yurt içi ve yurt dışı üretim süreçlerinin yanında Sifu markasıyla toptan satışlar yapıyor. Ahmet Faruk Gülşen'e sektörde yakaladığı başarının sırrını sorduğumuzda şu yanıtı alıyoruz.
Ticaret yapıyorsanız işçi çıkarmak, hemen elindekini satmak ticaret değildir. Krizi yönetemeyecek kişinin ticarette işi olmaması lazım. Başka kulvarlara girmesi lazım. Biz e, öncelikle tarzdan dolayı, çünkü bunun alıcı kitlesi belli, e, biraz daha ekonomik durumları iyi olan kesim her şartta o parayı harcıyor. Bugün iç savaş yaşayan veya dış savaş yaşayan ülkelerde bile hayat devam ediyor. Ticaret yine devam ediyor. İnsanlar sadece ölüyorum diyerek bir mezarlıkta beklemiyor. Nefes aldığımız sürece mücadele etmek zorundayız. Ee, Biz gece gündüz çalışıyoruz. Bir de bendeki e, şahsımla ilgili bir durum var. Ben haftanın yedi günü çok ciddi bir rahatsızlık, bir şey yoksa işimdeyim. Telefonum, yani internette de böyle direkt kendi telefonumu veriyorum. Diyorum ki ne varsa müşterim de sorunla işe gelmek isteyen de çay içmek isteyen de beni arasın. Bizdeki durum bu. İşimizin başındayız. Mücadele ediyoruz. Farklılık oluşturmaya çalışıyoruz. Teknoloji de biraz kullanmaya çalışıyoruz. Sürekli yenilikler yapıp gönderiyoruz. Bakın bunu çıkarttık. Yani nefes aldırtmamaya çalışıyoruz aslında.
Peki firmaya ulaşmak isteyenler bunu nasıl yapabilir?
Sanal ortamda bizde perakende satışı yok. Ee, ama sanal ortamı kullanıyoruz. Mesela pandemi sürecinde müşterilerimiz bize gelemediler. Kendi internet sitemizden sürekli yeni modellerimizi çıkarttık, yolladık. Sanal ortamı sürekli kullanıyoruz. Artık e, hayatımızın bir parçası. Toptan satışla bu yılın ikinci yarısında sanal ortamdan giriş yapacağız. Büyük bir pazarda ürünlerimiz e, sanal ortamda toptan satış olarak yurt dışında pazara çıkacak kısmeti.
Gülşen'e hedeflerini sorarak bu keyifli söyleşiyi noktalıyoruz.
Nasıl devletimizin iki bin yirmi üç hedefi var. Bizim de iki bin yirmi üç yılı için Allah da nasip ederse dünya üzerinde belli noktalara kendi markamızla ama ufak butik ama bir ortaklıkla var olan markanın içine e, artık e, çıkmak istiyoruz. Bununla ilgili ön görüşmelerimizi yapıyoruz. Büyük bir ihtimalle bunu başaracağız. Bunu başarmak zorundayız. Benden hangi markaların mal aldığını, sonra kendi etiketlerini koyup inanılmaz rakamlara sattığını tahmin bile edemezsiniz. Yani e, çok uçuk e, şeyler. Yani ben istiyorum ki bunları artık biz kendi markamızda biz satalım. O gelirler bizim ülkemize, bizim topraklarımıza gelsin.